Golcü Osimhen'in Galatasaray'a dönüşü sönük oldu. Galatasaray, Atletico Madrid ile bir ila bir berabere kaldı. İspanyol ekibinin defans oyuncuları Nijeryalı'ya kaleyi göstermedi. Nijeryalı Yıldız, mücadelesiyle alkış alsa da rakip savunmanın markajı altında kaleyi bulamadı. doksan dakika boyunca hiç şut çekemeyen Osimhen, gol yollarında etkisiz kalsa da takıma katkı verdi. Şut, sıfır kilit pas, iki yaratılan büyük şans, bir topla buluşma, otuz altı isabetli orta, bir bölü bir top kaybı, hatalı kontrol, on altı bölü beş. Karşılaşmanın bitiş düdüğüyle birlikte ilginç bir an yaşandı. Victor Osimhen ve Eren Elmalı, saha içerisinde bir araya gelerek kaçan net pozisyonların kritiğini yaptı. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Osimhen, Galatasaray'ı çok özlediğini vurgulayarak şunları söyledi: "Geri dönmek çok güzel, Galatasaray'ı gerçekten çok özledim. Genel performansımızdan mutluyum. Karşımızda dünyanın en iyi takımlarından biri vardı. Şimdi bu maçı geride bırakıp önce lige, ardından City maçına odaklanacağız. Takımıma güvenim tam." Osimhen'in geceye damga vuran açıklaması ise Nijerya milli takımından iki takım arkadaşı ile ilgiliydi. "Onyedika ve Lookman'ı ikna etmek için uğraşıyorum. Galatasaray'ı ve taraftarı anlattım. Dünyanın en büyük kulüplerinden birine gelip bizimle oynamalarını çok isterim. Takım arkadaşlarım olmadan hiçbir şeyi başaramam. Ben ve takım arkadaşlarım, Galatasaray'ı daha da büyük yapmak için her zaman çabalayacağız.